Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran artık Cevahir'in sonunu getirsin ve artık Dilan'la bir an önce çocuklarını kucağına alsın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül ile Fırat ise yeni bölümlerde artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapsın ve Cevahir'in artık sonu gelsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran Cevahir'in hapishaneden çıktığını gördükten sonra artık Cihan'la konuşup Fırat ile Gül'ün tekrar konağa gelmesini isteyecek. Yoksa Cevahir'in onlara zarar verebileceğinden korkacak. Ve Cihan ilk başlarda bu konuya uzak dursa da sonradan Fırat'ı bir abisi gibi sevdiği için ve onun başına bir şey gelmemesi için Baran'ı dinleyip Fırat'ı affedecek. Ve böylelikle Dilan da istediğini yapmış olacak. Çünkü yeni bölümlerde Baran ve Kudret Bey Fırat'ı tekrar konağa getirecek. Ve Fırat ile Gül tekrar konağa geldiği için çok mutlu olacak. Ve Fırat ile Cihan artık geçmişi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Baran bu ikilinin tekrar barıştığını gördükten sonra çok mutlu olacak. Fakat Cevahir bu ailenin huzursuz olması için yeni bölümlerde artık Baran'a ve ailesine zarar vermeye başlayacak. Ve ilk olarak Fırat'tan başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.